Faryalı, birkaç defa tıklattım ama duymadın herhalde. İyi misin?
Ben duymamışım.
Bir şey olmuş sana.
Yok bir şey, başım ağrıyor.
Nasıl yok bir şey ya? Sabah ne kadar iyiydin? Israr ettin çocuklara söyle diye. Çocuklara mı gerildin sen? Erken oldu biraz değil mi? Pişman oldun. Hı?
Yok olur mu öyle şey?
Yani ne bileyim çocuklara hani söyledikten sonra biz ayrılırsak onlara ne deriz filan dedim ya. Acaba bu mesuliyet mi ağır geldi sana?
Ondan değil Yıldız.
Ne o zaman? Faryalı.
Ben senin elini bırakır mıyım? Hı? Hiç bırakır mıyım ben senin elini?
Bırakmazsın.
Bırakmam. Çocuklar uylanacak şimdi. Ha? Hadi in aşağı sen. Ben de yatıvereyim azıcık. Tamam. Yıldız.
Acıtıyor kalbimi, çaresizim, eriyorum kollarında.
Sen de benim elimi bırakma. Tamam.
Bırakmam.
Hadi.
Sonun olsa da
Hadi.
girdim bir çıkmaza.